Ban kaldırma taleplerine bakacağım kardeşim. Abi kolunu sikeyim yazmış. Beni görecek misiniz diye yazmıştım. Gerçekten gördünüz. Abi seni çok seviyorum. İstersen kaldır abi. Size mikrofon basayım mı burada? Basmayayım mı arkadaşlar? Eray burada yayında değil mi?
Hiç fark etmez, sesini duyuyorum.
Twitch gene GG orası yüzünden HG bu adam çöp. Onun yüzünden yayın izleyemiyordum. Ben de sinir olup sövdüm. Bir de bu adam çöp de ben adam tanıdık değil zaten, özür dilerim gerçekten.
Ay ay.
Iy eğimini sikem. Seneye görüşürüz Totoş. Oğlum bazı insanlar var böyle harbiden yani beyninin olmadığını düşünüyorum yani. Chat'e yazdıkları mesajların hiçbirinin bir anlamı yok çünkü. Böyle annene öyle biri bassam ki götten. Amık çok takılıyor. Çilek mal mısın amık? Neden bana da anlam veremedim? Amık yazmak yasak mı diyorum? Öyleyse tekrarlamam. Bunlar muhtemelen konuştuğum şeye göre yazmıştır ya. Bana mı yazmıştır bunu acaba? Bu maç arkadan sert dandik pakette mi? Ya siktir git oğlum. Çocuğun chat'e yazdığı düzgün bir kelime yok. Anladın mı yani? Anlam veremiyorum. Semih abi YouTube kanalı var. Destek olur musun? Chat'e selam olsun. Beyler ufak bir kanal var. Destek olur musunuz? Özür dilerim. Bağış atmışsın fakat görmeyince buraya yazayım dedim. Kusura bakmayın. Geçmiş mesajlarına bakabilir misin? Tamam kaldırak abi. Madem geçmiş mesajlarında bir şey yok. Donate atmışsın görmemişiz, özür dileriz. Ya Karen amık şimdi söyle VP baksın. Salaktım o zamanlar, değiştim ciddiyim. Harbiden lan değişmiş. İnanıyorum lan sana. Kaldırıyorum abi. Bunu kaldırmadık mı zaten?
Kanka yanlış anlama da kimse değişmez ya. Yedisinde neyse yetmişinde olur bir insan.
Ama kanka adamı tanıyamıyoruz. Chat'te bir tane mesajı var. Birden fazla olsa kişilik analizi yapacağız. Kişilik analizi yapmamıza hiç müsaade değil.
Kanka
Sonra bir daha söverse birine koyarsa banlarız kanka. Bu sefer banladığımızda öteki mesajına da sövdüğünü göreceğiz ya.
Tamam kanka sen bilirsin.
Bu sefer hiç kalkmayacak o ban yani.
Bak sen benden daha büyüksün ama hayat tecrübemden kanıtlanarak yani söylüyorum bunu.
Ya senin hayat tecrüben o, daha reşit değilsin kanka. <laughs>
Kabardı şu an.
Ozan kanka nasıl abone olacağız? Şimdi öğretsin orospu çocuğu demiş. Oğlum chat'e yazdığı şeye bak. Bum beyarak of Lego karşı takım annesini götten sikti. Ozan Bey yarrağını ağzımda öpürdetem sonunda geldin lan piç. Ozan Bey senin ananı sikeyim. Benim 38 TL dolandırmaya çalışıyorsun sen. Orospu evladı paraya bana. Abi Ozan diye arkadaş dolandırdı beni. Ona sövdüm valla. Paramı arakladı. Twitch'te yeniydim o zamanlar. Vallahi bilmiyorum.
Bayağı yenisin ya. Oğlum hep Ozan yazmışsın ki. Berkan yarın ders kaçta? Orospu çocuğu. WhatsApp grubu mu burası amına? Telegram grubu, Telegram grubu mu burası? BIP grubu mu? Onu götten sıksanıza. Bokum gibi sık, o, tuvalet gittiysen afiyet olsun. Sik kafalı. Lütfen ban kaldır. <laughs> Abi çok değişik insanlar var ya. Neden bana kötü bir şey yazmadım ki?
Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim. Bu oyunda en güzel çözünürlük 1920'ye 1080 kanka. Onun
Evet.
harbi diyorum sana bak, böyle bir şey yok kanka.
Bir şey diyeceğim. Öyle kanka zaten. Çözünürlük çok iyi. Görüntü de iyi. Ben size burada aklamak, banlamakta haklı. Bazen ben de böyle tipleri banlıyorum. Sinir oluyorum çünkü. Ama burada XD koymuş. İroni yapmış yani, anladın mı? Ben sucum senden daha tecrübeli olmanı beklerdim bir. Neyse. Yavaş şekilde nasıl patlatıyoruz? Her neyse, burada direkt şuna bakıyoruz. Gerçekten azimli modun varmış Lego. Yabancı yayıncı trollemek istemiş sadece. Ve arkadaş mod olduğunu bütün chatlerde banlamış sanırım, çok acayip. Say ananı sikeyim lan. Say it lan. Yani say ananı sikeyim lan, say it lan. Benim chatimde benim yayınımı izliyorsun. Adama gidip say it orospu çocuğu diyorsun. Neden be kardeşim yani? Bütün kanalda banlı kalmaya devam et. Bizim yüzümüzden başkalarını rahatsız etme. Siktir mal. E-spor sonra ne yapacaksın? Low aim, low brain. Öde küfür etme sikmeyeyim. VP'de oynamaktan korkan adam kaldırsa ne olur?
<laughs>
I am so scared with playing Valorant Pro Division because I am low player bro. Okay, you know. Fuck off.
Of course man, of course.
<laughs> Kanka VP'de de şey mi veriyorlar lan? Bir ödül falan mı alıyorsun kazanıcıysa oynayınca ya da?
Kanka ödül de yok ya. Ben sırf maç bulmuyor diye oynuyorum yani. Yalan yok. Maç bulmuyor oğlum. Aratıyoruz 30 dakika maç aratıyoruz.
Çok böyle peki özel platform yani, böyle hani insanların korkacağı bir platform. Böyle korku oyunu gibi bir şey mi? Zombiler falan var orada.
Kanka oynadığımız adamlarla prak atıyoruz oğlum her gün zaten. Ekstra bir şey yok yani.
31 ne demek? 31 ne demek? 31 ne pipi ne demek? Yarrak ne demek? Abi bilmiyordum. O zaman Google'a yaz oğlum. Burası Google mu? BBL Lego, BBL Chaps. Dalgasına yazdık hemen bana atıyorsunuz. Kankalarda sorun yok. Adam akıllı bir şey yaz o zaman. 9-1 nedir AQ? Nasıl e-spor ekibisiniz? Ben kaldırmışsın, küçük kardeşim izliyordu. Onun kusuruna bakmayın. Küçük kardeşin 12'de bilgisayar başında Twitch chatine yazıyor ya kardeşim. Bence sen kardeşini erken uyutmaya bak.
Ban yedik. Ayıp ettiniz. Siyah boşver mi? He he ciddi sevindiler lan VP at. Noob Lego ne yaptın? Bir daha yazma kardeşim. Bir daha yazarsa bir daha banlayayım. <laughs> Geçmiş olsun Ankara caz yapması. Abi çocuğun teki kötü olduğunu falan söyledi. Ben de meme onu söyledim. Özür dilerim, bana açar mısın? Tamam açtım.
Kanka Ayden söylüyor ki.
Ne söylüyor?
Ayden yazmış ki bana. Bro, tell your friend no one was stream sniping, sorry.
Red mi ettim?
Bunlar maçınıza mı geldi kanka?
Ne demiş?
No one stream sniping yazmış.
Ya benim maçıma gelmedi bugün lan. BBL çöp ne olur banımı kaldırın. Oğlum kabul edeceğim, red mi ediyorum ya? Tamam neyse. Ban yemek için yazıyorum. Anamı sik abi, ban yemek için yazdım. İyi o zaman. Lego saçını attırayım. Lan okuyacaksın diye yazdım. Banlanır mıyım diye. Şimdi düzgün reddediyorum ama değil mi? Mal Lego. Kanka makarasına yazdım. Özür dilerim saçma ölmüştün. O yüzden yoksa sana laf söylemek haddimize değil. Yani bir insana, tanımadığın bir insana makarasına mal der misin Yusuf? Tanımadığın bir insana.
Kanka tanımadığın adama mal dersen adamın anasını sikerler, yanlış anlama da. Anladın mı?
Biri anama söylemiş. Abi vallahi bile ben yapmadım. Özür dilerim kaldırmış acaba. Lütfen ne olur. Bunlar neyin kafasını yaşıyor acaba ya? Beyler replay'inde bir ay para kazanamasın. Ha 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 ha. Anlık anlık.
Çocuğun beyninde sorunları var, ben sana söyleyeyim onu kim yazdıysa.
Ne kadar BBL yeri varsa ban yemişim. Bütün mesajlara baksın. Herkes kötü bir şey yazmadım. Açmazsan da çok sikimde değil ama açarsan güzel olur bu <laughs> yayınlar.
<laughs> Büyük ihtimalle o biz turnuva maçındayken Riot'un chatine BBL çöp falan yazmıştır kanka, ben sana söyleyeyim.
Bakıyorum şimdi. Bu nasıl link? Amına koydum. Lego'nun modları leş. Bot Lego. Lego boktur. 3 tane arka arkaya yazılan şey bak. Lego'nun modları leş. Bot Lego. Lego bottur. Bu hangi arkadaş? Lego boktur yazmış. Sensin bok.
<laughs> Sensin bu. <laughs> Ya bak kapar mı beni gece gece ya.
Sadece aptal yazdığım için bananın. Chat'te herkes kör ediyor. Herkese bir tek... Oğlum Gözde'ye niye aptal diyorsun? Amına koydum. Salak mısın? Aptal yazmış, banlanmış. Diyor ki niye banlandım? Abetli video izliyordun. Orada Lego yazdı. Ben de onu chat'e yazdım. Sonra ban yedim. Bu kadar sert... Niye bunu sert karşılamayalım? Bu chat'e yazılacak bir şey mi? Kafanı sik. Onipantom 2000 VP'li plat çar satıyorum. DM atabilirsiniz. Ban seviye olur. Allah Allah. Burası şey zaten. Herkes gelip hesap satıyor falan böyle yazıyor. İletişim kuruyor. Allah Allah. Salak Lego. Abi özür dilerim.
Lego satmaya...
<laughs> Ya bak kopuyorum şu an. Salak Lego deyip niye sonra özür diliyor ki?
Usta bu... Bak usta bu kadar da olmaz be, ne dedim de ban yedim. Onun bile farklı değilim mük moderatörler. Yazdığı bütün mesajları okuyayım mı sana şimdi chat'e Yusuf? Neden banlandığını bilmiyormuş.
Oku.
Bu kadar da olmazmış. CS küçüktür Volo. Ünlem çekiliş. Cünüp Pamuk. Aga Lego sattı bu arada. Usta ne, nice try. Vay buru. Dur şimdi. Sen attın amık. Pohaha. Lego trollüyor. Aga bunu nasıl BBL'e aldınız ya? Lego satmaya devam ki. Bu kadar sert olmazmış.
Ya
Niye banlamış kanka?
aynen kanka. Bir anana sövmediği kalmış oğlum işte.
Harbiden amına koydum. Ambit Aslan yazmış. Açsanız AQ yazmış bana da. Biri Ambit Aslan yazmış.
Bu arada doğru kanka.
<laughs> Doğru diyor.
Aslan.
Bana açma talebi. Oğlum Aslan'a da sövmezsin.
<laughs> Oğlum bu arada o ban açılır kanka, ben sana söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Aslan nerede ya? Az uğraşak.
Süleyman banlamış. Cinet'in moduydu. Bizim de modumuz. Cinet sattı AQ demiş. Kalksın kardeşim. Çöp. Kardeş herkes yazıyor. Bizi banlıyor. Makarasını yazıyoruz. Please yani kötü bir şey demedik.
Kanka sana ciddi ciddi sana ya da başkalarına küfür edenleri şeyi bilmiyor herhalde, değil mi? Yani bir zorunluluğu yok seni ya da küfür ettiği kişileri izlemekle ilgili. Hani öyle bir seçeneği var Twitch üzerinde. Farkındalar mı acaba bunların?
He. Kanka bunlar 12 yaşında. 13 yaşında.
Bence küfür ediyorlar ki görsün, adımı okusun, dikkatini çekeyim diye yapıyor birçoğu zaten.
Evet evet. Biri yazmış ki Aslan ne boş adam yazmış biri kanka.
Dikkati bayağı çekiliyor kanka işte ya.
Abi Aslan banlanmanın sebebini bilmiyorum. Sövmedim de Aslan boş adam dedim. O da Aslan abi karşıda omin olup olmama muhabbeti yapıyordu. Yanlış bir şey söylesem özür dilerim. Şimdi böyle konularda geçmiş mesajlarına bakıyoruz. Çok da yanlış bir şey yok. Sürekli gülmüşsün yani, eğlenmişsin. Sadece random atmış. Oğlum aynı saatte kaç tane random atmışsın oğlum sen chat'e? Bu an ne yaşandı acaba ya? Bu şey galiba ya. Oğlum aa. Çocuk
Kanka oraya özellik getirmeleri lazım ya. Tıklayıp video saniyesine gitmesi lazım bence.
spamdan mı ban yemiş acaba o ya? Çekilişine abone olmuş bu. Aboneymiş bir de. Neyse açalım bunu ya. Abone olmuş bir de. Yani 13 saatlik yayında belki olmuş olabilir diye düşünüyorum bu kanka. Çok uzun yayın yaptık ya orada çok güldük, eğlendik falan biz. Belki ondandır.
Aç bir daha yaparsa banlarsın yine. Banlanır zaten, açmazsın o zaman.
Aynen. Efe 5 de atmış. Abi seni çok seviyorum. Hele ki kıvırcık saçına bitiriyorum. Yanaklarını sıkmak istiyorum. Çok tatlısın. Bir de şu videoyu izler misin? Senin reflekslerin iyidir. Allah Allah. Bakarız. Lego abi karşı duran adam yok. Lego çöp. Abi arkadaşlar DC'de oturuyorduk. Lego çöp yaz dedi. Yazdım. Gaza geldim. Kusura bakma.
Fazla gaza gelme işte, alırlar aklını aslanım.
Bunu kaldırmayacağım çünkü chatte 3 mesajı var. Çöp yazmışsın. Kero çöp yazmışsın. Yazdım ilk şeyde ban yemiyor. Yani ilk mesajım bu olduğu için seni de kaldırmıyorum. Beni banlasana. Sağ ol canım. <laughs>
<laughs> Bu arada onun banını aç, o bir daha yazsın kanka. Bir daha beni banlasana yazsın. Bir daha teşekkür etsin sonra.
<laughs> Lan çilek nickini atmışım büyüklü küçüklü. Çalışkan ikinci eklemiş yayınlar arkadaşlar demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Bir şey yazmadan banlanmış. Ya ben Kerimcan'ın chatine yazmıştım. Neden Lego'dan banlayayım? Ayıp yaptınız. Ne yazmışsın Kerimcan'a? Lego döl israfı vallahi. Vallahi. Lego döl israfı yazmış. Niye banlısın acaba bende de kardeşim?
Sen bence bütün BBL'de banlısındır şu an.
<laughs> Bence de.
Kanks, Manks ya da Canks.
Kes lan amın oğlu yarram. Kes lan chat. Yarram ne dedik sanki? <laughs> Ya. Keriman ananı avradını... Abi Keriman'a sövmedim. Sohbetteki Kerim'e seviliyorsun kral ya. Siktir git ya. Uykusuz bura bana. Neden ban yedim lütfen açıklayın. Harbi lan bunda dipnot da yok. Bence nickinden dolayı uykusuz bura olmaz abi.
Yani başka yayında küfür etmiştir kesin.
User joined your channel.
Evet evet.
Semih abi.
Çıkıyor mu Efe? Görüşürüz kardeşim.
Yok abi.
Efe gel bakayım aşağı.
User left your channel.
Ben geleyim abi.
User left your channel.
Bu mesajı moderatörler beni banlayın. Abi şaka takılmışım. Lütfen açar mısınız? Ellerinde gördüm banla. Ne yaptığımı anlamadım. IP atmışsın ya. Ç. Odin çeken beynini sikeyim mal. Abi arkadaşa bana alınca sinirlendim soruyu bir daha saygısızlık yapmış. <laughs> Bittim bu kadar. Aa yenileri geldi. Beni de açın. Bot Kero. Bunlar da diğer chatlere yazmışlar ya. Abi özür chatin gözüne gelip yazdım. Lego çöp. Bunlar açılmıyor kardeşler. Kötü günümüzde yanımıza almayanlar özür dilerim. Ya gelip de Twitch linki atmış. Neyin özünü diyorsun amına? Başka kanal chatinde BBL maçı olmamasına rağmen sürekli BBL BBL diye tutturan bir kesim vardı. Ben de sinirlendim böyle bir şey demişim. Kindar birisi değilim, yanlış anlaşılmasın. He. Başka chatte sürekli BBL demiş. BBL'i sikeyim demiş arkadaş. Bunun da anda götü kalktı ki turnuvada 3 vuramıyor. Artı demiş. Dediğinin arkasında duruyor galiba artı <laughs> koyarak. Ama o 3 vuran götü kalkık çocuk MVP oldu. Gerizekalı. Benim aptal kuzenim ben tuvaletteyken yazmış, kusura bakmayın. Estağfurullah kardeşim ya, ne demek. Abi senin AQ'yu seviyorum seni. Özür dilerim.
Kaldırmayacağım. AP alma salak. Valla toksik de demedim lütfen. AP alma salak demiş. Valla toksik ne demedim. Lütfen kaldırır mısın bana demiş. Yani salak yazabilmen normal bir şey yani. Toksiklik değil.
Ben bir şey soracağım. Bu ban yiyenler sadece chatten ban yiyor değil mi? Yine yayına gelebiliyorlar.
He, izliyor ama chat'i okuyamıyor bile kanka. İzliyor ama chat'i okuyamıyor.
Hmm.
Banned yazıyor. Gizli sekme açarsa okur işte yani. Banlayın artık amık, mesaj geçmişimi inceleyin. Bu ne lan? An <laughs> ya. Joz Mosko abone olmuş aramıza, hoş geldin. Teşekkür ederiz. Osman Yarrama yazsam Punky söyledi yazmıştım, banlandım. Nerede demiştir öyle bir şey ya. Abi satma sikerim, niye banlandım? A, Q, A, Q. Yeter ya, sıkıldım, okumayacağım daha fazla. Şu gelen videolara bakın.
Bitti zaten, bitmedi mi?
Yenisi geliyor kanka sürekli. İzleyenlerden. Mexic 5 atmış. Hazır bu konusu açılmışken bir bakabilir misin? Küfür etmiştim ben 2 ay önce. Küfür etmişsin oğlum işte. User ne Mexic. Senin ta kafatasını sikeyim Lego yazmışsın. Bir de donate atmışsın. Teşekkür ederim 5 için. Kayu 5 atmış. Kardeşim selamünaleyküm, iyi yayınlar. Amına ızdırabını sikerken ban yedim. Lütfen açar mısın? Kötü bir amacım yok. İyi insanım. Öylesine yazmıştın. Nikim Emre Kayu. Her gün izliyorum. Abone de olamadım. Ban yedim diye teşekkür. Arap Deniz Yusuf atmış. Selam kardeşim. Bazı kişiler özür diliyor. Neden banlarını kaldırmıyorsun? Merak ettim. Yanlış anlama. Bazı kişiler özür diliyor. Adam chat'e iki mesaj atmış. Tamam mı? Salak yazmış ikinci mesajında. Özrünü sikeyim onun niye? Niye kaldırayım ki? BR Citran ikinci ayını kutlamış. Telefondan girdiğim hesaptan AMD'lerden ban yemiştim. Söyleme. Oğlum tamam yeter ya. Saldık ban olayını, atmayın.